Selamlar dostlar, ben Consilleos. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Ben de iyiyim. Bugün sizlere en güçlü karakterler serisinden ikincisini çekiyorum. Daha önce de söylediğim gibi burada bir sıralama söz konusu değil. İlk videodaki karakter ikinci videodakinden daha güçlü diye bir şey yok. Sadece en güçlüler diye bir seri yapıp gerçekten çok güçlü karakterlerden bahsediyorum. Zaten en güçlü kurgusal karaktere önceki videoda değinmiştik. Ona da bakmayı unutmayın. Bugün sizlere bir oyun karakteri olan Chara'dan bahsedeceğim. Aman aman güçlü olmasa da çok güçlü bir karakter. Neyse. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Daha scale'imize başlamadan direkt şunu söyleyeyim. Undertale evreninde kuantum fiziği ve matematik var. Bu da kanıtı. Tüm scale buna dayandığı için bunu önceden bir belirtmek istedim. Neyse, şimdi scale'e geçelim. Undertale evreninde ruhlar her duygunun platonik anlaşılamaz bir konseptidir. Sevgi, umut, şefkat. İnsanlar canavar ruhların bundan yapıldığını söyler. Ne de olsa insanlar var olmak için ruhlarının bu şeylere ihtiyacı olmadığını kanıtladılar. Ancak ruhun mutlak doğası hala bilinmiyor. Soyut kavramlar doğrudan kısıtlamaları olmadığı için fiziksel veya mekansal kısıtlamaları olmayan varlıkları ifade eder. Fiziksel dünyada temsili olarak belirli bir zamanda veya yerde değil, bir tür şey olarak var olur. Soyut kavramlara örnek olarak duygular, metaforlar ve soyut eylemler verilebilir. Mesela düşünmek gibi. Save point kahramanın oyun oynayabileceği bir yerdir. Bir save noktası ile etkileşimde bulunmak H P'yi tamamen geri kazandırır ve genellikle kahramanın mevcut düşüncelerini ve kararlılığını ifade eder. Soykırım yolunda ise kararlılığını ifade etmek yerine kaydet, bir kutuda kalan canavarların sayısını belirtiniz, A, alan, bir alandaki tüm canavarlar yok edildiğinde ise mesaj kararlılık olur. Bu save noktalarının her zamanki haline döndüğü rota iptal edilene kadar devam eder. Şimdi size Chara'nın şöyle bir panelini göstereyim. Ne zaman bir sayı artsa gelen o duygu. O duygu benim. Bu dört scan Chara'nın iblislerin platonik anlaşılır konsepti olduğunu gösterir. Buradan bir B alınır. Fakat fazla debunkable olduğu için devam edeceğim. Sıradaki panelde Sans bize timeline'larda oynamalar olduğunu ve en sonunda yok olduğunu söylüyor. Ve bundan bizi sorumlu tutuyor. Yani Chara tüm timeline'ları yok ediyor ve bir timeline zaten dört D. Bunun sebebi de şu. Bir timeline uzay ve zaman kontinuumunu kapsıyor. Şimdi bunu bir kenara alalım. Undertale evreninde sonsuz karşılıklar ve ihtimaller var. Bu tip üç çoklu evren yapar. Ayrıca burada alternatif ve paralel evrenler yığını var. Ve evet, Chara Undertale dünyasının tamamını öldürüyor. Yani tip üç multiverse'ü öldürüyor. Ayrıca Frisk sonsuz tane zaman çizelgesi ve sonsuz tane boyutsallık yaratıyor. Chara Undertale dünyasının tamamını öldürdüğü için Frisk'in daha üzerine ölçeklenir. Ve tip üç multiverse High bir B yapar. Bu da kanıtı.
Aşağıda linkte daha fazla kanıt vereceğim. Oraya da bakabilirsiniz. Yani Chara'nın A P'si ve Dura'sı High bir B oluyor. Ve hızı da omnipresent oluyor. Hızı ise Gaster'dan alıyor. Bu nasıl oluyor derseniz, Gaster takipçileri bize Gaster'ın tüm uzay zamana dağıldığını ve şu an bile onları dinlediğini söylüyor. Tüm uzay zamanda olduğu için omnipresent. Chara da tüm evreni yok ettiğinden dolayı Gaster'ı da yok ediyor. Ve Gaster bu duruma bir şey yapamıyor. Bu yüzden Chara'nın hızı Gaster'a ölçeklenir ve omnipresent olur. Belki debunkable ama yine de sağlam bir scale olduğunu düşünüyorum. Sonuçlara gelecek olursak Chara'nın A P'si ve Dura'sı High bir B oluyor. Hızı ise omnipresent. Anlayacağınız Chara Dragon Ball evrenini tokatlıyor beyler, haberiniz olsun. Neyse, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerik için videoya like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza gelir ve Instagram hesabımı takip edersen beni çok mutlu edersin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.